Erişilebilirandroid.com sunar. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Herkese selamlar. Erişilebilir Android YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Erişilebilir Android ekibinden Serdar. Bugün sizlerle Xiaomi marka cihazlarda MiUI arayüzüne sahip telefonlar üzerinde tabletler olsun fark etmeksizin karşımıza çıkan o can sıkıcı reklamları nasıl engelleyip kapatabiliriz? Hiçbir uygulama kullanmadan cihazımız üzerinden yapacağımız bir iki ayar yoluyla istenmeyen reklamlardan nasıl kurtulabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Özellikle MiUI arayüzüne sahip Xiaomi marka cihazlarda az önce de belirttiğim üzere örneğin bir uygulama açtık ki bu uygulama müzik uygulaması olsun. Burada herhangi bir parçayı dinleyeceğimiz esnada karşımıza pat diye düşen reklamlar oluyor. Bu da bir hayli can sıkıcı tabii ki. Bu reklamları nasıl kapatabiliriz? Hiçbir uygulama kullanmadan. Bunu tarif etmeye çalışalım. Tabii öncesinde kanalımıza halen abone değilseniz ücretsiz abone olarak paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabilir. Paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilmek için abone olup tüm bildirimleri açıp ve bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız paylaşımlarımızdan, videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz diyerek gerekli rutin hatırlatmamızı yaptıktan sonra artık gelin anlatımımıza geçelim. Telefonumuzu aldık elimize. Öncelikle cihazımızdan ayarları açıp
20.01. Ayarlar. Ayarlar. Ana, bunlar tanıdık. Temalar. Şifre, güven, şifreler ve güvenlik.
şifreler ve güvenlik seçeneğini bulup çift tıklıyorum.
Şifreler ve güvenlik.
Burada aşağıya doğru inerek yetkilendirme ve geri alma seçeneğini bulup çift tıkladım.
Yetkilendirme ve geri alma. Yetkilendirme ve geri alma.
Bu kısımda karşıma bir liste geliyor. Bu listeden
Güvenlik seçili. MSA seçili değil.
MSA seçeneği vardır. Öncelikle normalde bu sizde seçili olacak. Ben de şöyle seçili yapayım.
Ayarlar. Kabul et.
Şunu da
MSA seçili. MUDO seçili. Yetki geri alınıyor. Yetki geri al. 7 saniye geçersiz.
İptal.
Şöyle yapalım.
Yetkilendirme ve geri alma.
Burada iki tane seçenek var. Bir tanesi MSA, diğeri bir altındaki MiUI Daemon isimli seçenekler.
MSA seçili. MiUI Daemon seçili.
Bunlar normalde seçili olarak geliyor bizde. Örneğin ilk olarak MSA seçeneğini, yani MSA MiUI System Ads, yani MiUI sistem reklamları da deniliyor buna.
MSA seçili. MSA seçili.
Bunu seçili olan bu seçeneği işaretsiz konuma getireceğiz.
Yetki geri alınıyor.
Bunu tıkladığımızda bir 10 saniye kadar bekledikten sonra ardından
Geri al. 0 saniye. Geçersiz. Geri al.
geri al seçeneği aktif olacak. Bunu çift tıkladığımızda yetki geri alınıyor ibaresini duyduk.
Yetki geri alınıyor.
Hemen bir altındaki seçenek olan
Yetkilendirme ve geri alma. MSA seçili değil. MiUI Daemon seçili.
MiUI Daemon seçeneği var. Bunu da aynı şekilde işaretsiz konuma getireceğiz.
Yetki geri alınıyor.
Ve yetki geri alınıyor diyor. Bir 10 saniye kadar daha bekleyeceğiz.
Yetkiyi geri almanızdan sonra geri al. 0 saniye. Geçersiz.
Evet, geri al
Geri al.
seçeneğini etkin olarak gördüğümüzde hemen çift tıklıyoruz 10 saniye dolduktan sonra.
Yetki geri alınıyor.
Birinci yöntemimiz bu. Gelelim bir diğer yöntemimize. Buradan çıkalım.
Sistem başlatıcı.
Tekrar ayarları açalım.
Ayarlar. Ayarlar.
Arama bölümüne bu sefer
Ara. Ara
reklam yazacağım.
R, E, R, R, A, M. Reklam.
Çıkan arama sonuçlarından
Reklam hizmetleri şifreler ve güvenlik gizlilik kullanıcı deneyimi programı.
reklam hizmetleri seçeneğini tıkladım.
Reklam hizmetleri.
Burada
Kişiselleştirilmiş reklam önerileri seçili değil. Kişiselleştirilmiş reklam önerileri kapalı. Seçili.
normalde ben de seçili değil ama sizde seçili olarak gelecektir. Kişiselleştirilmiş reklam önerileri adlı seçenek. Şu an ben de işaretledim. Sizinle beraber yapıyorum. Bunu seçili değil konuma getireceğim.
Kişiselleştirilmiş reklam önerileri seçili. Kişiselleştirilmiş reklam önerileri kapalı.
Kişiselleştirilmiş reklam önerileri işaretsiz konuma getirdim.
Kişiselleştirilmiş reklam seçili değil.
Ve buradaki ayarımız da tamamlanmış oldu.
Sistem başlatıcı.
Ve bu sayede Xiaomi marka bir cihazınızda MiUI arayüzüne sahipseniz istenmeyen reklamlardan böylelikle kurtulmuş olacaksınız. Evet, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur ve öyle olmasını da ümit ediyorum. Bir başka videomuzda görüşene değin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.